Evet arkadaşlar, Minecraft canavarları tanıma bölüm üçe hoş geldiniz. En son Ender Dragon'u öldürdük. Şimdi bu şöyle alalım. Şöyle boş yerine koyduk. Hayır, alınmıyormuş. Şimdi bu arkadaş elle kırarsanız gelmez. Buna girerken yanınıza bir piston ve lever, bu da şalter ya da işte bunu tetikleyecek bir şeyiniz olmalı yanınızda. Bunu etrafını kapatmanızı öneririm. Bir yerlere düşmesin diye. Yani portaldan içeri girsin falan diye. Girmesin diye. Şöyle şey yapayım ki ben de durabileyim. Şimdi buraya lever'ı koyup yaptığınızda ve yeri açtığınızda bu size end yumurtası verir. İşte creative'de olduğumuz için koyduğumuzda şey olmuyor. İşte böyle creative'deyken çoğaltabilirsiniz. Sanırım portala düştü, bilmiyorum. Portalda içeri girdi. Sanırım. Yok, çıkmadı. Oluyormuş sanırım, bilmiyorum. Gidiyor bir yerler işte. Böyle çoğaltırsınız. Size kalmış. Burada işimiz bitti. Bu arada burada şöyle bir şey daha var. Burada gidip sandstone ve işte yanınızda ee, adını unuttum. Wither skeleton kafası varsa yanınızda, burada Wither yaratırsanız bu Wither size saldırmaz. Gidip Enderman'lere saldırır. Göstereyim. Enderman bana bakıyordu. İyi ki bana saldırmadı. Bu der Enderman'lere saldırır. Size saldırır mı bilmiyorum ama Enderman'lere saldırdığını tabii ki biliyorum. Siz onu öldürürken bu da Enderman'lere saldırır. Siz de bu şekilde Ender Pearl kasmış olursunuz. İşte bu öldürüyor. Bunlara saldırıyor bu. Hem canını götüremiyor bunlar. Sadece altlarında duruyor bir uçabildikleri için. Siz de bu şekilde Ender Pearl kazanırsınız. O şekilde. Bunu bırakalım. Böyle. Bunlar işte orada bunlar saldırır. Şimdi buradan girdiğinizde size böyle bir yer çıkar. Burada yazılar vardır. Bunu direkt escape yapıp geçersiniz. Ve ilk doğduğunuz yere geri gelirsiniz. Burada biraz experience'ım kalmış. Bu şekilde geri gelirsiniz. Sen niye bana bakıyorsun? Gelir şimdi önümüze. Şurada görüyorsunuz. O değil mi? Nerede? Nerede bana? Ben gördüm. Neyse. Canavarlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hemen inelim ve kapanışımızı yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.